Simla, Sena'yı gördün mü?
Alt kattaki tuvaletin önündeydi az önce.
Tamam, sağ ol.
Pis tacizci. Aşağılık herif. Buraya nasıl gelirsin ya? Ne cüretle beni arıyorsun? Sahibin nerede? Benden ne istiyorsun aşağılık herif?
Sen bana sormadan İstanbul'a nasıl gelirsin ha? Benden kurtulacağını mı sandın?
Babam yaşında adamsın. Hiç utanman yok mu senin? Pislik herif. Hayatımı kararttın zaten. Rahat bırak artık beni.
Kes sesini! Benim olacaksın.
Senin olacağıma ölürüm daha iyi.
Benim olacaksın dedim. Hem de kendi isteğinle.
Asla.
Gelmezsen çok sevdiğin anneni, abini gözümü kırpmadan öldürürüm. Şimdi eşyalarını topla ve abinle hiç konuşma. İzmir'e annenin yanına döneceğini söyle. Bu akşam Pera Caddesi'nin sonundaki köşeye gel, seni oradan alacağım. He, polise bir şey söylersen hepinizi gebertirim. Anneni, abini, hepinizi.
Ne oluyor lan burada?